Böyle bir ses sizi rahatlatıyor mu? Şimdi size stres, uykusuzluk, hatta anksiyeteye iyi geldiği iddia edilen yüz milyonların sessizce izlediği, bir o kadarının da izlediğini söylemeye utandığı, belki de ne menen bir şey bu diye tam olarak anlamadığı bir fenomeni anlatacağım. ASMR. Bazı deneylerde ASMR videolarının kalp atışını sanki böyle doğa videolarından bile daha güçlü biçimde düşürdüğü görülmüş. Hatta daha da ileri gidiyorum. Kuş sesleri yerine fısıltı sinir sistemini daha derinden gevşetiyormuş.
Be calm and sleep. Be calm and sleep.
Herhalde gerçekten çok gevşettik ki 2025'te YouTube'da ASMR terimi ayda 25 milyondan fazla arandı. Bugüne kadar 20 milyardan daha fazla izlenmiş. Baya baya ana akım yani, öyle bir gelip geçici bir trend gibi de değil. Hatta ay bazında baktığınızda da çoğu ayda 2025'te en çok aranan terim. Hakikaten internetin en büyük uyku partisi bu herhalde. Şimdi Türkiye'de de en çok aranan terimler arasında ama globalde her zaman zirvede. Yani 2025 yılında hemen hemen her ayda zirvede. Platformlar uzun izlenme süresini seviyor. Reklam verenler daha da çok seviyor. Pazar 2033'e doğru yaklaşık 5.21 milyar dolar bandına yürüyor. Peki bu kadar para, bu kadar izleyici ve bu kadar bilimsel şok varken bu sadece bir fısıltıdan mı ibaret? Bu işte bir sihir olmalı. Bugün bu sihrin ardındaki bilimsel sırrı ve politik tehlikeleri birlikte çözeceğiz. Fenomenin çevrim içi tarihi 2007'de sağlık forumlarında başladı. ASMR terimini de 2010'da siber güvenlik uzmanı Jennifer Allen kullandı. ASMR, Autonomous Sensory Meridian Response. Yani ASMR'ın Türkçe'de yaygın tam bir karşılığı olmamakla birlikte otonom duyusal meridyen tepkisi falan gibi bir şekilde kullanılıyor. Daha önce bu hisse beyin orgazmı deniliyormuş. Aslında bazı videolarda hala cinsel göndermeler olduğu da iddia ediliyor. Belki insanların izlediğini saklama gerekçesi de budur, bilmiyorum. Şimdi önceleri bu fenomen internetin seni uyutma şekli olarak tanımlandı. Uyutuyor mu yoksa birileri bizi mi uyutuyor vallahi bilmiyorum. Neyse, bu genellikle kafa derisinden başlayıp boyun ve omurga boyunca inen hoş bir karıncalanma hissi, tingle olarak tanımlanıyor. Psikofizyolojik bir tepkiyi de tanımlıyor aslında. Böyle sanki kafanın üzerinden minik karıncalar karnavalı geçiyor gibi bir hismiş. Yani bilmiyorum, ben henüz öyle bir şey hissetmedim. Plasebo deyip geçeceğim de laboratuvar bulgusu var. ASMR yaşayanlarda video izlerken kalp atışı ortalama 3.14 BPM düşüyormuş. Aynı anda deri iletkenliği de artabiliyormuş. Yani gevşeme ile hafif uyuma arasında bir yerde.
Bu etkiyi özellikle ASMR'a duyarlı kişilerin hissettiği iddia ediliyor. Ben söz konusu araştırmanın böyle büyük ölçekli çok sağlam olduğunu düşünmüyorum ama yani evet bir araştırma var, her neyse. Hoş bu duyarlı kişi denilenlerin nasıl bir kişilik yapısına sahip olduğu ile ilgili öyle büyük bir araştırma da yok. Ya ben en iyisi burada kolayına kaçayım, plasebodur falan diyeyim. Asıl şok başka deneylerde. ASMR videolarının kalp atışı hızını düşürmede sakinleştirici doğa videolarından bile daha etkili olduğu görülmüş. Demek ki kuş sesleri yerine fısıltı, çiğneme sesi beynimizi daha çok rahatlatıyormuş diyeceğim de benim kafam orada değil. Bu videoları izleyenlerin %70'i ASMR'ın yoğun gevşeme sağladığını ve pozitif duygular yarattığını söylüyor. Ya işte öyle diyorlar yani. Gençler uykuya dalmaya yardımcı bir araç olarak kullanıyormuş. Bir teoriye göre de fısıltı ve kişisel ilgi gibi tetikleyiciler beynimizin sosyal bağlanma davranışlarının rahatlatıcı etkilerini taklit ediyor. Yani size sakin ol diyen bir arkadaş sesi huzuru veriyormuş. Hani primatlar birbirine tımar yapar ya, bu tımar sadece bir tımar değildir. Bu iki primat arasındaki güven bağını da gösterir. Fısıltı, yavaş el hareketleri, saç fırçalama, bir hemşirenin sakin sakin iğne yapmaya hazırlanması bu kadim rahatlama ritüelini dijital taklit ediyor deniliyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ben akan su sesi dinliyorum uyurken ya da eve gelip sadece doğal seslerin olduğu, şahane manzaralar eşliğinde günlük hayatı gösteren vloglara takılıyorum ki Azerbaycan dağlarında bir köyde yaşayan ailenin yaşamını gösteren Kent Hayatı adlı vlog benim de favorim. Bunlar ASMR değil. Farkı şöyle anlatayım. Mesela şırıl şırıl su sesi. Çıtır çıtır yanan bir şömine çoğu zaman ambiyans videoları olarak kabul ediyor. Ama dakikalarca bir saçı şampuanlayıp habire durulamak dersek ha işte bu ASMR. Madem terim sözlüğü gibi başladım, çok aranan başka bir kavram da biraz ASMR'a yakın, onu da anlatayım. Mukbang. Mukbang Korece yemek anlamına gelen mukda ve yayın anlamına gelen bangsong kelimelerinin birleşimiyle oluşmuş bir video türü. Kısaca yeme yayıncılığı. Bir kişinin genellikle abartılı porsiyonlarda veya sıra dışı yiyecekleri yerken bu deneyimini canlı yayın ve video kaydı aracılığıyla izleyicilerle paylaştığı bir içerik formatı. Ve gerçekten bu videolarda çok izleniyor. Mukbang'ın popüler olmasının temelinde izleyiciyle sanki böyle arkadaşıyla yemek yiyormuş hissi vermek, sosyal yalnızlığı gidermek ve vekaleten bir yeme deneyimi sunma gibi bir amaç yatıyor. Kore'de insanların çok yalnız olduğuyla alakalı işte çeşitli şeyler var ve bu videolarla da böyle bir sosyal yakınlık sağlanıyormuş. Mukbang videolarındaki çiğneme ve yutma sesleri sıklıkla ASMR hissini tetiklediği için bu iki kategorinin örtüştüğü anlar da oluyor. Murat, sen böyle bir şey izliyor musun?
Bazen siyah nokta sıkma videoları ilgimi çekmiyor değil.
Şu an gerçekten ürktüm. Peki mesela böyle vinç izler misin?
Yok, küçükken izliyordum.
Evet, bu da değişik bir şey. Ben Murat'ın burada sivilce sıkma videosunu izledim. Buradan sonra birazcık daha dikkatli gideceğim galiba. Neyse, oydu buydu derken ASMR büyüdü büyüdü. Ekran dikeyleşti. Tingle 20 dakikalık videolardan 9 saniyelik döngülere taşındı. TikTok bu videolarla yıkılıyor. TikTok'un kendi verilerine göre ASMR videolarının izlenme sayısı trilyonlar. Algoritma çıldırdı. Habire fısıldayanlar yetmedi. Yapay zeka üretimli ASMR'lar patladı. Camdan meyve, kesilen taş, böyle lav içme, gerçeküstü böyle milyonlarca klip var. Ve bunları izleyenler milyonlarca insanlar. Biz burada içeriği hazırlayacağız diye uğraşalım uğraşalım, birileri çiğniyor, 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 milyonlarca izliyor. Sanırım ben bunu anlayamayacağım. Neyse, bu AI ASMR etiketi 90 günde sıfırdan 650 milyon izlenmeye, yani ana akıma taşındı. Bu trend bitecek gibi değil. Malum Veo 3 gibi modeller görüntüyle eş zamanlı ses üretiyor. Tek satır promptu yaz, çiğneyen lazanya de, al işte sana bir güzel şahane bir video. İzlen dur. Bu fenomenin en karanlık yüzüne geçelim mi? Politik manipülasyon. Tetikleyiciler bu kadar kolay ve şehvetle istenip izlenince bir eşik daha belirliyor. Sadece rahatlamak için değil, kışkırtmak için de kullanılabiliyor. Yazılmamış bir kural var, internet kuralı. Ne çok ilgi çekerse biri onu provokasyon için kullanır. Sanıyorum Şubat 2025'ti. Beyaz Saray'ın resmi hesabından ASMR, Illegal Alien Deportation Flight, yasa dışı yabancı sınır dışı uçağı gibi bir başlıkla 40 saniyelik bir video paylaşıldı. ABD Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Kurumu'nun Seattle ofisinin paylaştığı bir görüntüydü. Belgesiz göçmenlerin sınır dışı edilme sürecini konu alıyordu. Kimlikleri gizlenmiş göçmenlerin elleri kelepçeli, ayakları zincirlenmiş bir şekilde uçağa bindirildikleri görüntüleri izledik. Ve bu görüntüler kasıtlı olarak zincir ve kelepçe sesleriyle ASMR videosu olarak etiketlendi. Video ASMR kavramının bu tarz bir görüntüyle eşleştirilmesinin bunun dehumanizasyonu normalmiş gibi gösterdiği gerekçesiyle çok eleştirildi. Gerçekten de bu video rahatlama, uykuya dalma ve kimine göre de bir şefkat içeren ASMR videolarının ters yüz edilmiş haliydi. Böyle olunca da dijital propaganda estetiğine nasıl kayacağını gösteriyordu. Burada bir etik uyarı. Fısıltı her zaman şefkat değildir. Etik çizgiyi de gördük. Sıra geldi bedenin çizgisine. Her kulak aynı değil.
Mizofoni, yani sese karşı aşırı duyarlılığı olanlar için çiğneme sesleri ve tıkırtılar rahatsız edici olabiliyor. Aşırı tüketim de bazı izleyiciler artık eskisi gibi hissetmiyorum falan diyormuş. Hatta bu duruma da ASMR bağışıklığı demişler. ASMR bir araç. Doğru bağlam ve dozda kalp ritmini düşürdüğü, uykuya yardım ettiği falan filan söyleniyor. Yanlış ellerde alaycılığın, dehumanizasyonun ve manipülasyonun taşıyıcısı olabilir. Açıkçası bana göre olsa olsa demin de dediğim gibi plasebo. Ve yani hakikaten de saçma. Ailemdeki psikiyatra sordum. Allah aşkına bu nasıl bir fenomen diye. Eskiden elektrik süpürgesi sesi kullanan hastalarım oldu uyumak, sakinleşmek için. Şu anda ASMR videoları deneyen hastaları varmış. Bazıları geçici rahatlama yaşıyoruz diyormuş. Şifa olsun, ben ne diyeyim yani. Peki siz ASMR fenomenini benim gibi absürt, daha da dürüst olayım, saçma mı buluyorsunuz? Yoksa ilkel biyolojimizin dijital bir çözümü olabilir mi?